Bileşik faiz nedir?
Vallahi hocam doğru diyorsun. Çünkü onu dikkate almadığın zaman ya bir şey çok çok az geliyor. Bir şey çok çok ucuz geliyor mesela vatandaşın tufaya geldiği şey. İhtiyaç kredisi aldım. Ne kadar? Abi %1. Bir kere demek ki yıllık 12 falan. Değil abi. <laughs> Yani 1 çarpı 12 değil. Çünkü oradaki hikaye şöyle çalışıyor. Yani 100 bin lira üzerinden bir ay sonunda 1000 lira ödeyeceksin, değil mi? O 1000 lirayı ödemeyip bir ay daha taklattırsan 101 bin üzerinden %1 falan diye gidiyor. Anlatabildim mi?
Eklenerek gidiyor.
Eklenerek gidiyor. Yani faize faiz işlemesi aslında bu. Şimdi temettüde verdiğim örnek de oydu. Yani ben 100 bin liralık bir portföye 3 bin lira temettü verdim dediğinde 3 bini çekersen 100 bine 3 daha ve hep 3 alıyormuşsun gibi. Oysa ki 100 bine 3 verdim. 3'ü eklersem 103 üzerinden %3 dediğin şey artık 3000'den daha büyük bir şey.
103 bin.
3100 diyelim. Onu da ekleyip devam ettiğinde 106.100 üzerinden bir şey. O zaman da faize faiz işliyor giderse. Gelirse de aslında gelirin katlanarak devam ettiği için bileşik faiz önemli bir kavram.